Evet. Türkiye'yi buraya şehitlerimiz taşıdı. Gazilerimiz taşıdı. Her bir merhum Mehmet Akif 104 yıl. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Bu düşüncelerle sözlerime seçtiğine leke sürdürmeyen aziz milletime bir kez daha şükranlarımı sunuyorum.
Parti demek adalet demektir. İşte AK Kadroları Genel Başkanı, AK Parti Genel Başkanı, AK Parti demek millet demektir. AK Parti demek birlik demektir. İstikbal demektir. Umut demektir. Sevda demektir.
Aşan memleket aşkıyla çağlayıp coşan, tek bir mazlum kalmasın diye uğraşan, Türkiye'nin lideri işte AK Parti.